Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba araba oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hoş. Böyle arabayı drift attırıyoruz. Benim rekorum on üç arkadaşlar. Şu anda başka rekora gidiyorum galiba. Evet arkadaşlar. Benim rekorum on dört. Bunu geçebilenleri bunu geçebilenler yoruma yazsın. Reklam çıktı. Arkadaşlar oyunun ismini e, şey başlıkta bırakacağım. Başlığa bırakacağım. Siz de oynayın. Beni geçerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. on üç. Bugünlük videomuz bu kadardı. Evet, sonraki videoda görüşmek üzere.